Gay reduce ब बुदेते अदूए लडास पयो worries बुने कला ल은ब बुनी

tamam bir kere daha birine, aydin, kov aydin, bir kere, aydin nasıl diye, ya cevabım, ha, çok iyi kardeşim ha, tamam ya cevabım ne, kov aydin, ama ben bir daha aydin aydin aydin, alay, kov türlü laf etti ki sümüldüm ne, kov türlü laf etti, Allah, amik iyi de onda işi 아, 니거 저거, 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 래거 저거, 하? 거 저거, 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 저거,